Herkesin hayalini kurduğu ve yılbaşına yaklaştığımız şu son günlerde Kayserili vatandaşlarımızın Milli Piyango'ya olan düşünceleri nelerdir? Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi hiç düşünmediğim bir konu. Çok güzel bir konuya temas ettiniz de çok şeyler yapılabilir aslında. Büyük ikramiye 100 lira. Aa, onunla her şey. Yine balıkçılık yapardık herhalde ya. Çünkü çok uzun zamandır balıkçılık yapıyoruz. 30 yıla yakındır. Ya bu bizimle bir bağdaştı. Bu bizimle bir ne bileyim çocuk gibi oldu. Suluyoruz, satıyoruz, herkesle muhatap oluyoruz. İşimizi seviyoruz.
Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız?
Çok basit. İhtiyaç sahipleri kim var? O araştırır bulurum. Kimi ev sahibi olmak isteyene karınca kararınca ev. Ufak çapta iş yapmak isteyenlere iş imkanı varsa yapacağı iş yeri açarım. Yani yapacağım ne? Parası çıkan adam varsa kime de çıksa ihtiyaç sahiplerine yardımcı olsunlar. Ben kiracıyım. İlk yapacağım iş kirada olan insanları kurtarmak. Başka da bir şey yapacak bir şey yok kalmadı.
Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız?
Milli Piyango genellikle amortiden fazla bana çıkmadığı için pek hayal kuramıyorum da. Çıksa herhalde güzel bir şeyler yaparım ya. İyi bir yönde değerlendirmeye çalışırım. Başka ne yaparım bilmiyorum ki. Pek hazırlıklı değilim yani. Ne yapacağımı önceden karar vermedim. Çünkü Milli Piyango çok büyük bir para.
Piyango bana çıkmış olsa ev olmayana, sokakta kalanlara mesela arsa alır, bina yapar. Yani hepsini ev sahibi derdim yani. Kendim kullanmazdım ama yani çıkan bilet hep onlara kullanırdım yani.
Türkiye'nin eğitiminin daha iyi bir noktaya taşınmasını isterdim.